Herkese selam arkadaşlar, bugün Troll anlatımlı yarışçı araziye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz de daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip takip edebilirsiniz. Arkadaşlar çok fazla istek geldi, tüm yorumlarınızı için teşekkürler. Kaan bir program yapmıştı, ona uyuyor. Her videonun belirli günleri var, topluluk kısmından bakabilirsiniz. Kaan Troll anlatımlı yarışçı arazi videolarını diğer videolarından alıyor çünkü diğer videoları yedekliyor. Neyse Kaan bakalım şimdi nereden gidecek? Şaşırdık mı? Evet, oha, Kaan cesaret harici bir yoldan girdi. Kırmızı araba ile beyaz arabayı şipledim, ha ha ha. Kaan hız yolumdan girdi ama hiç de hızlı değildi. Şair mi olsam ne diye düşünceye girmedim de değildi. Evet, kovalamacı oynuyorlar sanki, oğlum bu ne lan? Çok merak ediyorum Kaan bu yarışı ne kadar süreyle bitirecek. Hadi Kaan kaza yap da biraz biz de gülelim. Evet, Kaan sona çok yaklaştı, bakalım çok sert bir kaza olacak mı? Oh yaşasın yaşasın, beddualarım tuttu, Kaan kaza yaptı, oh yandan yandan ha ha ha. Ay hemen dere tuşuna bastın Kaan, ne kadar korkaksın. Bir şey diyeceğim, ben bundan sonra Kaan'la dalga geçmeme kararı aldım. Ama rüyamda he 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 he. Ve inşallah Kaan yarışı bugün bitirecek. Bu arada Kaan sevin çünkü birkaç günlüğüne izne ayrılıyorum. Benim yerime birkaç bölümlük farklı bir arkadaşım gelecek. Ve bitiş çizgisine geliyor Kaan. on üç saniye kum saatlerinden kazandık ve böylece bir dakika yirmi bir saniyede yarışını tamamlamış oldu Kaan.